Selam arkadaşlar. Bugün hep size bugüne kadar hep plak koleksiyonumdan bahsettim. Onlardan parçalar tanıtmaya çalıştım. Bugün de bu plak koleksiyonu nerelerden geliyor, nerelerden satın alınıyor, nerelerden bulunuyor bölümündeyiz. Dolayısıyla ilk durağımız Akmar Pasajı'na geldik. Akmar Pasajı'nda sizi Zihni Müzik Evi ve sahibi Zihni ile tanıştıracağım. Evet, Zihni Müzik Evi'ndeyiz ve Zihni ile beraberiz. Zihni herhalde benim bir 20 senelik filan dostum.
Daha fazladır.
Daha mı fazladır Zihni?
Tabii daha fazladır ya.
Yani benim Fulya'da bir ofisim varken Zihni önümden <laughs> geçiyordu ve daha evvel de EMI Türkiye'nin prodüktörüyken Zihni de EMI'den alışveriş ediyordu. Oralardan başlayan bir dostluğumuz var. Sonra da benim işte bu iflah olmaz plak hobim. Gerçi Zihni'de de aynısı var.
Plak hobisi değil mi? Müzik sevgisi.
<laughs> O doğru.
Çünkü daha öncesinde CD var, plak var.
Aynen, haklısın.
Yani ikisi aynı anda var.
Aslında Zihni de aynı dertten muzdarip. O işi çok büyüttü. Böyle 50 bin, 100 bin plaklara kavuştu. Ben ondan işte arada böyle yeni bir şeyler aldığında ikinci el olsun veya işte yeni bir partisi geldiğinde filan sağ olsun bana izin veriyor. Birlikte bazen bakıyoruz, açıyoruz filan falan. Böyle şeyler. Şimdi Zihni'den bir Zihni Müziğin kısaca tarihçesini, nasıl kuruldu, nasıl bu hallere geldi onu öğreneceğiz öncelikle.
Vallahi şöyle aslında ben üniversite 3'teyken işte bütün harçlığımı müziğe harcıyordum hemen hemen.
Nasıl yaptın abi sen bu işi? Gibi.
Yani hobimdi. Sonra zamanla ben elimdeki işte fazla plakları, şunları bunları böyle okulun önünde tezgah açıp öğle tatilinde satmaya başladık. O başlangıç olur yani. 1986 başlangıç. Akmar'a gelmem 92'dir. 1992. O aradaki yıllarda ben sokakta satış yaptım. 5 yıl kadar, 5-6 yıl kadar falan. Çınaraltı, Beyazıt Çınaraltı ve Teşvikiye Cami önü. Özellikle Teşvikiye Cami önü benim için bir okul gibiydi. Orada alışveriş yapan herkesten çok şey öğrendim. 92'de de burayı bir Laterna müzik dükkanıydı burası. Devrediyordu.
Onun haberini de Ferruh iletmişti bana. Geldik, anlaştık. İçindeki plaklarla, CD'lerle devraldık. İşte seneye 30 sene olacak.
Ya tabii şimdi buradayız. Burayı görüyorsunuz siz. Tabii bu bir reklam, bir teaser gibi. Veya Zihni'nin deyimiyle buzdağının görünen kısmı. Yani ben 100 bin, 100 bin miydi Zihni? Neydi?
100 bin civarı vardır. Tam sayısı belli değil ama yani yaklaşık 100 bin civarı plak vardır yani.
Yani 100 bin dediğiniz zaman Türkiye'deki veya dünyadaki bütün plak koleksiyonerleri için burası bir cennet. Yani benim için cennet mesela. Ben burada bütün günümü çok rahat geçirebilirim. Hatta pandemi döneminde sağ olsun Zihni'ye sığınıyordum ben. <laughs> İş yerim kapalı olduğu için bütün günümüzü bu şekilde burada geçiriyorduk. Peki nasıl oluştu abicim bu kapasiteye nasıl geldik biz?
Ya kabaca zamanla oluştu tabii. Dükkanı açtığım zamanlar, burayı devraldığım zaman zaten içeride plak vardı.
Hı hı.
Bir süre devam ettirdim ben. Sonra plağa ilgi o kadar azaldı ki böyle yaklaşık 1,5 yıl kadar dükkanda hiç plak olmadı.
Hı hı.
Öyle. Sonra bir müşterimiz, devamlı bir müşterimiz bana dedi ki ya dedi ben 3000 civarı plak var bende. Bunları vereyim senden CD alayım dedi. 3000 küsür plağa 550 tane CD verdik o zaman. Sonra <laughs> işte tekrar plağa başlamış olduk. O yılda tahmin ediyorum 98, 1998 o zaman.
Tamam.
Sonra 2000'li yılların başında yurt dışında bütün Beatles'lar tekrar plak basıldı. Blue Note'lar plak basıldı. Ve biz onu Ankara'da Süleyman'la beraber buradaki EMI firmasına böyle yüksek adetlerde talepte bulunduk ve bizim için getirdiler plakları. O zamanlar zaten plağın yükseleceğini ben öngörmüştüm ve ona göre hazırlık yaptık. eBay'de satış yaparken Almanya'dan çok lot plaklar aldım. Yani burada postayla geliyordu 30 adet, 40 adet, 50 adet. 50 adet plak 20 euro, postası 30 euroydu. <laughs> Çok ucuzdu plak o zamanlar ama şimdi Avrupa'da da ikinci el plakların fiyatları arttı. Zamanla çok büyük arşivler aldık. İşte polis radyosunun arşivini aldık. Burada Grunberg'lerin arşivini aldık. Arşiv dediğim şey 12 bin plak oluyor.
Yani az buz bir şey değil.
İşte 4500 plak oluyor falan böyle yüksek adetler. Yurt dışından da bağlantılar oldu. Getirdik falan böyle şimdi işte sonra bu işe meraklı olup böyle taşınan, yurt dışına giden, bütün arşivini satanlar oldu. Bir kısmını yurt dışından, bir kısmını burada temin ettik. Ama dediğim gibi biz çok önceden öngördüğümüz için ben zamanında çok ucuza çok plak aldım yani.
Evet. Yani Zihni'nin aslında şöyle enteresan bir özelliği var. Kapıdan içeri girip Ben plak satmak istiyorum diyen hemen hemen herkesi ilgilenir. Kimseyi geri çevirmez. Ancak ki plakların çok kötü bir kondisyonda olması, onun almaması için bir sebep teşkil edebilir. Onun harici yani kullanılabilir veya adam edilebilir durumdaysa veya iyi durumdaysa plak mutlaka Zihni onun tamamını alır. Böyle bir özelliği var. Ben yani bu tip bir özellik olan ikinci bir dükkan İstanbul'da veya Türkiye'de, ki Türkiye'de de bayağı hatırı sayılır plakçı dolaştım, hiç hatırlamıyorum. Yani Zihni'ye gelip herkes ikinci el plakları varsa onu değerlendirebilir. Bu da önemli bir özellik. Tabii bu özelliğin neticesinde de işte biraz evvel bahsettiğimiz 100 bin plaklara, 100 bin plaklık çeşitlere ulaşılabiliyor. Bir de tabii şimdi soracaksınız, sadece plak konuşuyoruz. Aslında sadece Zihni Müzik sadece plaktan oluşmuyor haliyle. Yani işte gördüğünüz bir kısmını, ufak bir kısmını gördüğünüz CD koleksiyonu var. Hatta hatta eskilerden kalma kaset koleksiyonu var. Ve bir de DVD, Blu-ray film arşivleri var. Bunların hepsini Zihni'den edinmek mümkün. Ben en çok plakla ilgilendiğim için ben tabii işin plak yönündeyim ama yani CD koleksiyoneri de, kaset koleksiyoneri de veya işte Blu-ray, DVD film arşivi yapan arkadaşlar da buradan ciddi şekilde yararlanabilir, ciddi şekilde aradıklarını bulabilirler. Birazdan dediğim gibi depoya da geçeceğiz Zihni ile beraber. Orada da orayı da tanıtmaya çalışacağım sizlere. Ama son olarak bir de Zihni'den Akmar pasajını dinlemek istiyorum. Çünkü Zihni dediği gibi belli bir zaman sonra Akmar'a geldi ve Akmar'da bu iş oturdu. Ve şu an benim gördüğüm kadarıyla İstanbul'da bu işin merkezi, yani plak alacak adam kesinlikle Akmar'a gelmesi gerekiyor. Yani 2-3 tane çok önemli plak dükkanı var burada. Veya Kadıköy zaten semt olarak bu işin merkezi haline geldi diyebiliriz. Nasıl oldu Zihni bu Akmar bu kadar öne çıktı İstanbul'da?
Şimdi bir kere 3 tane şu an sağlam müzik dükkanı var. Atlantis, Hammer ve biz. Bunların hepsi işte seneye 30 yılını dolduracak.
Ya.
Yani burası sadece Türkiye'de değil, Avrupa'da bile böyle şeydir. Yani böyle arayıp da bulamadığınız şeyleri bulabileceğiniz, işte yoksa bile bir şekilde işte getirtebileceğiniz bir yer.
İlk başlarda burada belli böyle işte herkes sanıyordu ki işte böyle Akmar'ın şeyinden dolayı, ününden dolayı sadece heavy metal satılıyor falan sanıyordu. Hiçbir zaman öyle olmadı. Burada bizim CD'de özellikle caz çeşidimiz her zaman rocklardan fazla oldu.
Evet. Tabii canım.
Neredeyse yani klasik müzik çeşidi de sağlamdır.
Ya klasik çeşidi.
Şimdi çok fazla ithal edilmediği için kırılıyor o çeşit falan. Hammer heavy metal konusunda heavy metal türevleri diyeyim uzmanlaştı. Atlantis yine hem ikinci el plaklar hem işte klasik rocklar ağırlıklı. Devam ediyor. Hiçbiri batmadı, kapatmadı. Akmar'la ilgili bir takım böyle zamanında çok negatif şeyler oldu falan ama işte herkes varlığını sürdürüyor ve devam ediyor ya.
Ya devam etmesinde de fayda var. Yani ben dünyanın çok çeşitli yerinden plaklar aldım. Oralara gittim. Ya merak ettim. Nasıl koleksiyonlar, dükkanlar nasıl? Ama yani Akmar tadında bir yer çok nadir gördüm, onu söyleyeyim baştan. Yani böyle birçok plakçının veya 3 tane mesela önemli, Zihni'nin bahsettiği gibi 3 tane önemli plakçının hemen hemen yan yana olduğu böyle bir pasaj pek dünyada rastlamadım. Dolayısıyla yani bir de bu kadar çok çeşidin bir arada olduğu, Türkçeden tutun işte yabancıya, rock'tan tutun pop'a, pop'tan tutun klasiğe, caza, her şeyin bir arada olduğu çok enteresan bir yer Akmar Pasajı. Keza içinde bulunduğumuz mekan. Dolayısıyla görülmeye değer. Plak koleksiyonerlerine tavsiye ediyorum. Eğer vakit bulabilirlerse, Anadolu yakasındaysalar zaten problem yok. Hani buralara Kadıköy Çarşı'ya illaki uğruyorlardır ama Avrupa yakasındaki arkadaşlara da yine tavsiyem, kendinize bir vakit ayırın. Bir gün kendiniz için bir şeyler yapın ve Akmar'ı bir ziyaret edin. Gerçekten eğleneceksiniz. Belki de tiryakisi olacaksınız. Benden söylemesi. Evet. Şimdi de deminden beri bahsettiğim meşhur depoya geldik. Daha doğrusu depolara geldik. Hepsini girip tanıtmaya çalışacağım sizlere. Aynı zamanda da işte yine Zihni ile sohbetimize devam edeceğiz. Şimdi B213'ten başlayalım isterseniz. Bakalım içeride neler var. Evet, B213 ilk depomuz. Aslında Zihni ilk burayı tutmuştu bildiğim kadarıyla bu pasajda. Şu an tabii gördüğünüz gibi yükünü aldı. Burada bir sürü plaklar var. Bu plaklar daha çok net üzerinden satışta. Yani Zihni'deki prensip dükkan ve net iki farklı dükkan gibi algılıyorlar. Ve buradaki plaklar genelde nette satılan plaklar.
Yine burada gördüklerinizde dükkana gelen sıfır plakların fazlaları. Dükkanda satış olup tükettikçe buradan takviye yapılıyor. Arka bölümde ise DVD'leri göreceğiz. Yine bu bölümde de net üzerinden satılan DVD, Blu-ray tarzı koleksiyonlar var. Şimdi birazdan da yan taraflara, yan depolara geçeceğiz. Sonrasında da Zihni ile bir ufak sohbetimiz yine olacak. Evet, bu da depomuzun yeni bir bölümü. Şimdi Zihni ile beraber size şeyleri göstereceğiz. Nedir abi bunlar? Kaset.
Bunlar yurt dışına satış için koyduğumuz kasetler. Böyle şeydir. Böyle devamıdır. Yaklaşık 4000 çeşit falan vardır.
Evet.
Bunlar da CD'ler, çekmecelerde. Hepsi adreslemedir.
Onlar da CD'ler.
Satılan bir şey çok kolaylıkla bulabiliriz. Bunların hepsinin Excel'de kaydı var. Hangi ürün hangi çekmecede, her çekmecenin bir numarası var. Yoksa işin içinden çıkamayız.
Evet. Evet, ben de sana onu soracaktım zaten. Yani burada olan her şeyi biliyor musun Zihni? Senin garip bir hafızan vardır bilirsin ama.
Burada yok. Burada kayıt altında olan yaklaşık 50 bin ürünün nerede olduğu belli. Yani adresleri var.
Hı hı.
Hemen gidip oradan elimize koymuş gibi bulabiliyoruz yani.
Süper. Bu üst kat yine Discogs'ta satılan, nadir bulunan plaklar.
Evet, Discogs'ta satışta olan plaklar.
Tabii bu nadir bulunan plakların enteresan enteresan da fiyatları var. Bazen çok ciddi rakamlara satılıyor. Tabii her zaman düşmüyor o denli pahalı plaklar ama mesela bir örnek var Zihni.
Yani 1000 doların üzerine sattığımız herhalde 15'ten fazla plak olmuştur şu ana kadar yani.
Yani evet. Şimdi diğer depo alanına geldik. Burası da çok enteresan. Burada gördüğünüz kolilerde plaklar var. Hatta bu şu gördüğünüz kolilerde de plak iç zarfları var. Zihninde bu tarz malzeme de var. Yani plak iç zarfları. Yani şu elimde gördüğünüz şekilde. Ve de üst koruma, naylon üst korumalar var ki bunlar benim çok işime yarıyor. Karşı duvarda yine CD'ler var. Size bir duvar daha göstereceğim. Benim çok enteresan gelen bir duvar var bana bu depoda. Burası benim pandemide en büyük vakit geçirdiğim <laughs> ve en zevk aldığım yer. Çünkü gördüğünüz bu kolileri işte tek tek açıyor idik. İçinden ne çıkarsa bahtına, Zihni bunları tabii plasmanlarını yapıyordu, ayırıyordu çeşit çeşit. Ben de benim işime yarar bir şey var mı diye ortalığı karıştırıp duruyordum aslına bakarsanız.
Şimdi karşı duvarı da göstereceğim. Evet, deminden beri bahsettiğim DVD dağı veya DVD duvarı burada. Ya burada bir şey aramak çok zevkli. Bilmiyorum Zihni bunun buradaki olan şeylerin hepsini biliyor musun sen?
Yok, hayır, onların kaydı yok.
İçinde ne var ne yok? Ha, belki ben Zihni'den iyi biliyorumdur. Çünkü buraya 3-4 kere daldım ben. Ama çok arkalarda da var. Onlara tabii dalamadım ama ilk ön iki sıra hatta 3 sıraya baktım gibi tahmin ediyorum. Çok acayip şeyler çıktı. Çok mutlu olmuştum pandemi döneminde. Böyle işte ben deponun karıştırıcısı ben, <laughs> sahibi o. <laughs>
Sen şanslı insanlardansın çünkü bu depoya böyle gelmek için çok can atan var ama çok az kişi kabul ediyoruz.
Evet, Allah razı olsun. Böyle bir kıyağı oldu Zihni'nin bana. Ama yani Zihni aslında burayı çekelim dediğimde de bir tereddüt geçirdi ama ben de buradaki bu ortamı, yani bana bu çok keyif veren ortamı herkesle paylaşmak istedim işin açıkçası. Bir de işin hacmini gösterebilmek açısından da bence önemli. Burada dediğim gibi bir plak koleksiyoneri için cennet bir mekandan bahsediyoruz. Yani her plak koleksiyoneri burada bir şeyler karıştırmaktan müthiş keyif alır. Bu tabii herkes için mümkün değil. Allah razı olsun. Benim için mümkün kıldı. Ben de ona her zaman bu konudaki şükranlarımı <laughs> iletiyorum sizin huzurunuzda. Sevgili arkadaşlar, bugünkü Akmar Pasajı ve Zihni Müziği tanıtımı bölümümüzün sonuna geldik. Umarım keyifli vakit geçirmişizdir. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.